Ve şu anda alkışlarla sağlık ekiplerinin tedavi eden sağlık ekiplerinin alkışlarıyla birlikte şu anda Tokat Gündüz hastaların başındalar onlar, nöbetlerinin başındalar. Her gelen hasta
Çok mutluyum. Bu hastalıktan kurtulduğum için çok mutluyum. Duygularım tarif olmaz. Öksürükle, kuru öksürükle yakalandım. Yo, ben çarşıya giden ev hanımıyım. Başka bir yere gitmedim. Çocuklar da evde olduğu için başka bir şey yapmadım. Kulak burun boğaza başvurdum. Oraya acile yönlendirdi. Orada da doktorlarımız ilgilendi. Kan tahlili, tomografi çekindim. Ondan sonra da şey yaptılar. Dahiliyeye yatırdılar. Orada kan tahlili. Sonra kültür falan aldılar ama te- şeyim çok kötü çıktığı için beni buraya sevk ettiler. Çok güzel. Doktorlarımız tedavimi güzel yaptı. Hepsi ilgilendi. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Bir mesajınız var mı vatandaşlara?
Önemli olan sevdikleri yanında olması ve uzak durmaması lazım böyle bir zamanda. Ben sevdiklerimin hepsine çok teşekkür ediyorum.
Gitti gitti.